Kısa bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Burada her şey var tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz efendim Umut Çatı ve Pencere Kapak Sistemleri Yönetim Kurulu Başkanı Kazım Demir. Hoş geldiniz Kazım Bey.
Hoş bulduk Arzu Hanım. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. İyiyiz hamdolsun. Sizler de iyisiniz.
Önce bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin.
Öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, biz iki bin on yılında Ankara Altındağ'da Pursaklar Sanayi Sitesi'nde şahıs firması olarak kurulduk.
Hı hı.
iki bin on üç yılında şirketleşmeye girdik. iki bin on iki yılında da Allah nasip etti. Çatı çıkış kapaklarıyla tanıştık, üretmeye başladık.
Hı hı.
iki bin on üç yılında da N D Umut Elektronik Metal Plastik Sanayi Ticaret Limited Şirketi olarak e, firmamızı şirketleştirdik. O günden bugüne de hizmet ediyoruz, çalışıyoruz, e, gayret ediyoruz. Şirketimiz böyle oluştu.
Evet.
Çatısız ev kalmasın ya da apartman kalmasın.
Aynen abi. Çatıları biz seviyoruz çünkü işimiz çatıyla olduğu için çatıda bir parça olmak istiyoruz her çatıda.
Hı. Hakikaten güzel olur. Bize biraz da çatıyı anlatmanız lazım. Niye çatı mühim efendim? Ya da çatı nasıl olmalıdır?
Efendim şimdi
<laughs> İşin teknik tarafını senden de öğrenelim.
e,
Tüyo alalım yani. Şimdi bizi izleyenler ya nerede nasıl yapalım bu işi?
abi çatısız olan yerlerde biz biraz olmuyoruz. Çatı lazım illaki.
Evet.
Sonraki e, uygulama yasalarında, kanunlarda Antalya'da, Mersin taraflarında, Adana taraflarında pek çatı yoktu ya, artık Allah'a şükür çatılı yapılıyor. Biz de çatılı yerleri seviyoruz.
Aha.
Geçen yıl Erbil'e gittim, orada bir fuara.
Hmm.
Uçaktan inerken Erbil'i seyrettiğimde çok az çatı hiç yok gibiydi.
Orada hiç yok. Değil mi?
Eyvah dedim, ben neye geldim buraya?
Damda yatıyorlar.
Çatı kime ki kime kapak satacağız, çıkış kapağı falan derken ama sonra bizim Türk firmaları gitmiş, çatılı güzel villalar yapıyorlar.
Evet, çok ilginç. Evet.
O zaman biraz umudumuz oldu. Çatı lazım abi, çatı lazım.
Örnek olmuş. Evet.
Çatı kaplamalarında sandviç panel var, trapez var, kiremit var.
Hmm.
E, ondülin efendim çok çeşitli kaplama ürünleri var. O kaplama ürünleri olduktan sonra hiç sorun değil, biz orada varız.
Şimdi kiremit hala geçerli mi ya?
Yani geçerli, kiremit hala geçerli.
Hı hı.
Şimdi beton kiremitler var, toprak kiremitler var, farklı farklı kiremit, hatta metal kiremitler var.
Ha, farklı toprak kiremitler var. Var.
E, oldukça e, kiremitin önü açık hala devam ediyor. E, biz e, çatı arasından ilk önce e, ürettiğimiz çatı arasından çatı üstüne çıkmak için, orayı e, çıkışı kolaylaştırmak için ve çatı arasını havalandırmak için nemden, rutubetten, bir de çatı arasını aydınlatmak için ürünler yapıyoruz.
Hı hı. Ha. Hı hı. Hı.
Şimdi biz bunlara e, çıkış kapağı diye başladık. Öyle de meşhur oldu ya, çıkış kapağı.
Ha, çıkış kapağı.
Şimdi İngilizce'de karşılığı yok da İngilizce'de roof window geçiyor.
Ha.
Yani çatı penceresi.
Hı hı hı.
Biz de çok şükür pencere olması için de şimdi çatı arası e, çok e, villa tipinde teras kat olarak, ev ortamı, e, ev içi olarak kullanılmaya çok yoğun başladı.
Ha. Tabii.
Ama bizim çatı çıkış kapaklarımız tek camdı. Tek cam olunca da rutubet, nem olma ihtimali vardı.
Hı.
Ama Anadolu'da kullanılan böyle çatı arası sadece böyle e, kapalı oluyor.
Evet.
Ufak tefek böyle işte yedek eşyalar falan kullanmaya olan yerlerde tek camlı idare ediyordu.
Hı.
Allah bize lütfetti. Biz bunu pencere şekline dönüştürdük. Isı camlı, yalıtımlı, teras katlarda, villalarda yani kullanılır duruma getirdik.
Ha. Aha. Çatı katı çok önemli. Mesela bir belediye başkanının öyle bir projesi var. Dedi ki ya İstanbul'da mesela bu kadar daire var, şey apartman var. Bu apartmanlarda efendim biz çatı katı yaparsak işte bu kadar daire olur, bu kadar insan evsizlik çekmez.
Evet. Evet.
Siz diyorsunuz o şimdi artık orayı da kullanıyorlar yani rahat bir şekilde daire olabilir, çatı katı falan.
Kullanılıyor, kullanılıyor. Daire ola, daire olabilir, daire olabilir. İşte o duvar pek orada uygun olmadığı için çatıdan gökyüzünü evin içinden seyredebilme, e, evin içini gündüz ışığı alabilme e, gibi kolaylıklar sağlıyor.
Hmm. Evet. Çok güzel.
Biz de pencereye dönüştürdük Atabeş şimdi.
Pencere oldu artık yani.
Evet, çatı pencereleri oldu çok şükür.
Çok enteresan bir şey. Ekranda görünüyor tabii.
Evet, şu anda görüntülerimiz
Evet, evet.
Acayip bir şey yani.
de var.
Biz de işte iki bin yirmi bir TÜYAP'ta Uluslararası Yapı Fuarı'na gelmiştik. Tekin abime de teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Geldi biz de şurada bir soluklanın diye standımıza gelmişti.
Hmm.
Ürünlere bakarken bizi davet etti. Biz de geldik.
Hmm.
Bizi de kabul ettiniz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum
Ne
Estağfurullah, çok
size.
demek? Nasıl geçiyor peki fuar?
memnun olduk.
Nasıl geçti?
Arzu Hanım, fuarı e, koronadan dolayı ben bu kadar verimli olacağını düşünmemiştim.
Evet.
Biz bir de geçen sene vardı, iptal oldu koronadan.
Hı hı. Evet.
iki bin on dokuzda ilk fuarımıza katılmıştık. O zaman da çok yoğundu. Bu fuarda da ben e, umduğumdan daha fazla bir yoğunluk gördüm.
Hı hı.
Özellikle de e, yurt dışından çoktu. Yani çok e, kart vizit verdik.
Evet.
Çok insanlarla tanıştık.
Ha. Müşteri genelde müteahhit mi acaba?
Teklifte bekliyorlar. Fuardan dönünce inşallah
Evet.
Hmm.
onlarla irtibata geçeceğiz.
İnşallah.
Müşteri profili nasıl? Fuarda mesela genelde müteahhitler mi?
Ama müteahhitlerden de gelen oldu. Mesela Çanakkale'den bir kardeşimizin elinde e, projeler varmıştı.
Aha.
E, biz bu pencere e, kapaklarda preste basıyorduk yekpare şeklinde.
Evet.
Yekparede tek ölçü çıkıyor. Pres baskı kalıp olunca tek ölçüde çıkıyordu.
Hı hı. Doğru.
Pencereye geçtiğimizde e, istenilen ölçülerde e, uygun olan e, ölçülerde genişletip e, yapabileceğiz. O Çanakkale'den gelen kardeşimize de e, görüştük orada.
Çok. Evet.
Değişik ölçülerde yapacağız inşallah.
O çok güzel, evet. Önemli bir adım.
Evet. Peki iç piyasadaki e, pazarınızı nasıl sağlıyorsunuz?
Evet.
Bayilik e, var mı bayilikler?
Ee, evet Arzu Hanım, iki bin on ikide ilk çıkardığımızda e, Türkiye'nin her tarafına adım adım e, sektörde alakalı olan bütün firmaları geze geze dolaştık, tanıttık.
Hı hı.
Ve girdiğimiz yerden de çıkmadık. Bizi kolayla terk eden müşterimiz olmadı. Çünkü biz e, müşteri memnuniyeti odaklı çalıştığımız için E, bayiliklerimiz oluştu. İç pazarda hiçbir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Türkiye'de de en çok üretip satan olduğumuzu düşünüyorum, inanıyorum.
Harika.
Öyle olduğunu da müşterilerimizden ve şahit olduğumuz olaylardan da yaşıyoruz, hissediyoruz. Yani e, satış genellikle biz toptan, biz üreticiyiz. E, satışçı bayilerimize veriyoruz.
Hı hı.
Sonradan nihai tüketicilere ulaşıyor.
Ulaşıyor.
Evet.
Evet.
Yurt dışı ihracatlarınız var mı peki?
Şimdi yurt dışı ihracatımız var.
Hı hı.
Ee, ülke ismini söylemekte mahsur yok herhalde.
Yo, söyleyebilirsiniz.
Biz Kosova'ya, Kosova, Kosova'da özel bir çatı kaplama malzemesi vardı trapez diye.
Hı hı.
Bir gittim oradan numune gönderdiler. İşte ben de onlara uygun kalıp yaptırdım. Gönderdik. Ee, oradan başka birileri daha istedi ve Kosova'yı hemen çok e, e, noktadan. Dün de fuarda bir arkadaşla sözleşme yaptık. Bir yedi yüz tane kadar da çok şükür sipariş aldık.
Hı hı. Harika.
Kosova tamam. Makedonya'dan bir arkadaşla irtibatımız olduydu. O arkadaşımdan da özür diliyorum. Ben tam fuara gelince heyecandan davetiye gönderdim. Biraz kırıldı. İlk, ilk ancak iyi, inşallah Makedonya'ya gidip arkadaşa numuneyi kendine götüreceğim.
Hı hı.
O da çalışacağını beyan etti. Sadece videolardan gördü. Biz bunu yaparız ederiz diye. Dış ülkeye gerçekleştirdiğimiz ülke Kosova. Makedonya'da bizi bekliyorlar. Azerbaycanlı kardeşlerimizi bekliyor. İnşallah e, Özbekistan'a geçeceğiz. E, yakın komşulardan başlayıp inşallah Allah nasip ederse e, Avrupa'nın işlerine doğru ürünleri geliştirerek e, girmeyi planlıyoruz.
Evet. Zaten Avrupa'nın kapısını açmışsınız. Kosova falan
Evet.
Açtık çok şükür, çok şükür.
öyle gidiyor tabii. O öyle gidecek inşallah. Evet.
Şimdi çok verimli geçti.
Fuar da sizin için verimli geçiyor. Hı hı.
Bugün de son gün inşallah bugün de bitireceğiz.
Devam ediyor fuar. Bugün son gün.
Devam et, bugün son gün.
Bugün Cuma, evet.
Saat kaça kadar? Saat? Evet.
Vallahi bugün
Akşam saatlerine kadar herhalde
Tabii.
ya beş, her gün alt, on altıya
vardır. Bakın ne güzel.
on altı.
kadardı. He, oradaki de Ankara'da temelli de bir villalar var.
Ha, doğru.
Toplu olarak he, uygulanmış.
Orada.
Ben de gittim yerinde göreyim. Bizim uygulanmamız yok da.
Aha.
E, uygulayan arkadaşlardan böyle proje bazında şahit olduklarını, haberimiz olduklarını takip ediyoruz.
Çok güzel oldu.
Evet. Peki firma olarak e, üretim kalitesinde nelere dikkat ediyorsunuz?
Arzu Hanım, ben e, kendi işimi yapıyorum ama her üreticinin de kendi ürettiğinin dışında bir nihayet tüketici oluyor.
Hı hı.
Biz de bir e, kendi ürettiğimiz ürünlerde ben kendimi müşteri yerine koyup müşteri neye dikkat eder, ne yapar? O tür noktalarda müşteri memnuniyetini ön planda tutarak kaliteyi üst seviyede çıkarma gayretinde oluyoruz. Onun mücadelesini veriyoruz.
Hı hı.
Evet.
E, peki üretim kapasiteniz piyasadaki pazara yeterli mi?
Şimdi e, üretim kapasitemiz e, talebe bağlı.
Hı hı.
E, e, sezon açıkken yaz sezonlarında falan biraz mesai yapıyoruz. Müşterilerimiz de uzun zamanlardır bizden çalıştıkları için müşteriyi mağdur etmemek için e, çok sıkıştığımızda e, depodaki sat malzemeniz bitmeden siparişlerinizi geçin diye bir hafta on beş gün böyle sıkışık olduğumuzda E, termin veriyoruz.
Hı hı.
Üretim aşaması e, olduğundan dolayı. E, kimseyi de mağdur etmiyoruz. Üretimimiz yeterli. E, yirmi dört saat, yani daha fazla talep olsa yirmi dört saatte çalışır, daha fazla istihdam sağlarız.
Hı hı.
Ama şu anda yeterli. Hiç satıştan da sıkıntımız yok, pazardan da sıkıntımız yok. Biz pencere sistemlerinde gözümüzü biraz dışarılara gidip memleketimize işte bir kuruş da olsa bir döviz getirmenin e, düşüncesinde e, devam edeceğiz inşallah bundan sonra.
Tabii.
Çok önemli.
İç piyasadaki müşterilerimiz, bazı arkadaşlar da haklıyor. Yarın Avrupa'ya falan açılınca bizi mağdur etme diye etmeyeceğiz inşallah.
Hı hı.
Evet. Peki pandemiyi konuşmadan olmaz değil mi? Pandemi e, sürecini siz firma olarak nasıl atlatıyorsunuz? Nasıl tedbirler aldınız? E, üretimlerinizde düşüş oldu mu? E, müşterilerinizle, yani bir pandemi sürecini sizden dinleyelim.
Arzu Hanım, pandemi sürecinde iki bin yirmi yılında ilk Mart'ta, e, zaten Şubat'ın en sonunda ben e, yurt dışından gelmiştim. Ondan sonra yasaklar falan başladı.
Hı hı.
Bir sene geçti.
Bir sene geçti.
Evet, evet.
Tabii.
İlk dönemdeki panik oldu.
Hı hı.
Ama Ramazan bayramına biz de e, nöbetli değişimli biraz istirahatler uyguladık personel içerisinde ama Ramazan bayramına bir hafta kala bizde sipariş coştu geldi Allah'a şükür.
Ha o şekilde.
Çok enteresan. iki bin yirmi yılında biz tarihimizin en yüksek sayıda rekorunu kırdık. Yani çok mesai yaptık.
Sadece siz değil, Türkiye'de öyle bir şey oldu, evet.
Fazla fazla. Ama ben bazı izlediğim haberlerde falan inşaat sektörü de geçen yıl iki bin yirmide rekor kırmıştı.
Tabii, çok ilginç. Tabii.
Ee, şeyde sanayi sektörü hala rekorlar kırıyor. Geçen ayki e, rekorda ihracat rekoru çok yüksekti ama burada bir sıkıntı algılıyorum.
Evet, çok ilginç.
Onu da vallahi söylemeden geçemem.
Hı hı.
Şimdi ham madde sıkıntısı çekiyoruz. Çünkü dünyanın e, zararı Türkiye'nin üzerine biniyor. Birçok çelik üreticisi üretim yapmıyor. Herkes sanırım Türkiye'den e, mal götürüyor, çelik götürüyor. İç piyasada bunda biraz sıkıntı var gibi. Camda var, işimizin bir parçasında cam var, camda zorluk var, ham maddede zorluklar var.
Hı hı.
Yani tedariki biraz zorlaşacak gibi ama inşallah e, Mayıs sonunda falan biter diye bekliyoruz.
Çelikte, camda, plastikte belki.
Var var.
Evet.
Kolide bile var. Yani tabii Türkiye'de biz geçen yıl dedik, ben dedim ya işte sayının en rekoru kırdım.
Kolide bile var.
Türkiye'de ihracat rekoru kırdı.
Hı hı.
Ama ihracat rekoru kırarken iç piyasada biraz e, kendi vatandaşlarımıza e, mal tedariki biraz zorlaşır görünüyor.
Ha. Yani dışarıdan almak zorunda kalıyorsunuz.
Dışarıda yok ki Ata Bey, yok.
Yok yani, evet.
Herkes Türkiye'den alıyor şimdi malı. Biz Türkiye olarak ihracatta rekor kırıyoruz ama kendimiz bulamıyoruz.
Hı.
Abi sen yurt dışına satıyorsun, bana mal vermiyorsun. Abi bunun özü bu gibi diyeyim yani.
Hı. Hı.
Valla çelikte sıkıntı var.
E peki bu, bu aslında tersine döndürülebilir değil mi? Yani imkanlarımız var, e, ham madde var.
Sen, abi şimdi Türkiye çelik ham madde şöyle canım abim.
Evet.
Türkiye dünyada e, istatistiklerden gördüğüm kadarıyla çelik üretiminde dünyada yedinci sırada.
Heh.
Ama yani iyi bir sıra, belki arttı bu pandemi döneminde.
Tabii.
Ama üretimin çoğunluğu yurt dışına ihraç edilince iç piyasada biraz şey gözüküyor.
Ya. Evet.
Sıkıntı gözüküyor. Fuarda çelikçi arkadaşlar var. Onlar bunu beyan ediyor.
Hı. Ya hayır, şöyle bir formül olabilir. Hani iç, içte içeride böyle bir talep varsa önce can sonra canan demişler.
O ben bilmem. Abi vallahi onu büyüklerimiz düşünecek.
Tabii.
İçerideki üreticileri, vallahi şimdi haberlerde de izlemiştim.
Hı hı.
Kahramanmaraş'ta çok yüksek çelik tencere üreticileri var. Üstleri cam kapak ya abi.
Hı hı.
Bazı o garip kardeşlerimin bazı şeylerini, siparişleri iptal edilmiş. Cam bulamadıkları için.
Ha.
Ya bu beni aşıyor. Bu Türk
Tabii tabii.
Tabii.
büyüklerimizin işi.
Gayet tabii.
Yani ben gariban bir adamım ben.
Hı. Estağfurullah. Yani mevzu anlaşılıyor.
Estağfurullah.
İçeride üretiliyorsa önce tabii bizim kullanmamız ona göre de e, tabii.
Vallahi elzem. Yoksa yarın biz pencere yok dedim ne yapacağız abi?
Evet, çok güzel.
Çelik bulamadık, yapamadık.
Evet.
<laughs> Olmaz ya.
Tabii, enteresan bir şey, doğru.
İnşallah en
Evet bakın.
En
yakın zamanda
İnşallah çöz,
kısa zamanda.
atlatırız bu dönemi.
inşallah
Evet.
Evet.
atlatırız.
Güzel olur.
Yani üretim çok, satış da çok, yurt dışına çok gidiyor.
Evet. Evet. Bravo. Aha. Ben onu anlıyorum. Bizim aslında bu ham maddeleri madem ki biliyoruz, içeride de var, kaynağımız da var. Biz aslında kendimiz üretelim, kendimiz. O şekilde de ihracat olur ya.
Ya olmaz olur mu?
Oha.
Şimdi Kahramanmaraş'taki kardeşlerimin hepsi ihracat abi, dışarıdan aldıkları siparişler iptal oldu.
Tabii.
Üstünü kapağını bulamadığı termin vermiş.
Tabii. Anladım. Tabii.
Zamanında üst cam kapağı bulamadığı için adam iptal etmiş yani.
Tabii.
Yani orada ham göndermektense K D V'li göndermek var yani.
Doğru. Daha güzeldir, daha iyi olur.
Daha güzel, daha çok kazanç sağlayacaktı ülkemize yani.
Tabii. Evet. E,
E, çelik kısmında da aynı.
tabii. Vallahi çok güzel. Sayın Sanayi Bakanımıza duyurulur burada efendim.
Duyur abi, vallahi duyuralım yani.
Evet. <laughs> Önce can sonra canan diyelim.
Tabii ki öyle olması lazım.
Aynı zamanda biz üretiyoruz tabii. Şekil veriyoruz. O şekilde satınca herhalde daha ciddi bir para gelir yani.
Tabii tabii. Allah'a şükürler olsun yani. Tabii tabii. Allah'a şükür abi, sanayi, Türk sanayicisi çok iyi üretiyor.
Ham madde. Evet.
Yani çok iyi yerlere gidiyor.
Çok güzel. Evet.
Ee, işte
Bizim e, efendim şimdi soramadığımız bir de ama sizin kamuoyuna mesajlarınız olacak. Özel özel.
olduğu gibi.
Vallahi onları da konuşalım. <laughs> Şimdi ne istiyorsun abi başka? <laughs>
<laughs> Kamuoyundan tamam abi.
Bak çok güzel bir şey pompaladık abi.
Bakalım. Bak, orayı pompaladıysak en büyük sık en büyük sıkıntı oradaydı.
Ham maddeyi bize verin, biz üretelim, satalım dedik yani. Çok güzel.
Arzu'nun başka soruları varsa.
Evet.
Evet, ben şunu merak ediyorum. Taahhütlü projelere karşılık üretimlere açık mısınız?
Ee, şimdi bundan sonra açız ama biz e, daha çok bizim tedarikçisi olduğumuz firmalar taahhütlü, onlar alıp onlar bize gönderdiklerinde biz onlara uygun yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani birebir e, olmuyor ama Mesela çok büyük bir projenin içerisinde var ürünlerimiz ama bilmiyorum. Buradan uygun olmam ne diyorum ya.
Buyurun.
Üçüncü Boğaz Köprümüzün e, gişelerinde ve bağlantı yollarının tamamında bulunan gişelerin üzerinde Ankara'da çok güzide bir firmamız.
Hı hı.
Onların tedarikçisi. Ben de onların tedarikçisiyim. Orada bizim kapaklarımız kullanıyor yüzlerce.
Harika.
Şimdi Çanakkale Köprüsü'ne gidiyor Allah şükür. Onlar yine gönderiyorlar.
Hı hı.
Hmm.
Ee, biz böyle bir proje almadık yani.
Hı hı.
Ama bizim ürünlerimizin gittiğini biz biliyoruz. Biliyoruz.
Biliyorsunuz, evet.
Evet.
Peki biraz e, bu üretimlerinizi hangi sektörlerde, biraz sektörlerden de bahsedin isterseniz. Nerelerde kullanılıyor?
Arzu Hanım işte ilk başta girip söylemiştik ya.
Hı hı.
Bina olacak.
Evet.
Üstüne mutlaka çatı istiyoruz.
Mutlaka. Evet.
İstiyoruz. Yani çatısız ev yapmasınlar.
Olmaz da.
<laughs> Olmaz. O zaman bize bir tane de olsa razıyız. Yani her evde yirmi on tane kapı var ama bir binada bize bir tane pencere kapak da olsa yeter yani, bize yeterlidir.
Hı hı. Aynen.
<laughs> Çok mütevazı.
Yani sektörümüz çok şey yani e, özü girdiği yer belli. Bina, çatı ve biz.
Hı hı.
Kaç kişi çalıştırıyorsun abi? Söylemesi ayıptır.
Abi orası ayıp ya.
Öyle söylemiyorum değil mi?
Evet söylemeyelim yani evet,
Maşallah.
Evet, tabii.
sayıyı da söylemeyelim, ürünlerde şey olmasın yani.
<laughs> Tabii. Ha çok güzel.
Yani bir makine mühendisimiz var, Ar Ge'de çalışan arkadaşlarımız
Tabii. Var var tabii.
O zaman biraz
var, var iyiyiz.
Mühendislikler var.
Ar Ge çalışmalarınızdan da bahsedebilirsiniz. iki bin yirmi bir ve sonrası için neler yapıyorsunuz?
Ne yatırım yaptın abi? Ne, tabii
Yatırımlar.
Abi vallahi bir tane Ar Ge,
yani Ar Ge çok önemli, araştırma çok önemli ya.
Evet.
vallahi bir tane Ar Ge, bir
Bu konuda nasıl ilerleyeceğiz abi?
Aynen.
tane Ar Ge'm var, bir yılda bitiremedim.
Hı.
Ar Ge çok zor.
E tabii.
Aslında ben çok gariban bir firmayım ama öz sermayeyle gidiyoruz.
Olsun ama bir...
Hı hı.
Hı hı.
Bir yılda çözemedim. İkinci, üçüncü aşamasını geçtim. Fuardan dönünce ona çalışacağız.
İkna mı olamıyorsun abi?
Efendim?
Yani akıl mı ermiyor, ikna mı olamıyorsun ya da bazı şeyler, bu, bu iş biraz da matematik işi ya.
Abi ya şimdi bu şimdi şöyle abi.
Adam şimdi getiriyor önünüze bir şey koyuyor ya.
Evet.
Tamam da herhalde uçları birbirlerine değmiyor.
Dek getirmek gerekiyor abi.
Biraz açık. <laughs>
Dek getirmek gerek. Dek gelmeyince olmuyor. Yani kafanda var. Bir de biz yazın sezonda aşırı yoğun alıyoruz.
Hı hı.
Mesela mühendisim var, işte elemanlarım var, ustalarım var.
Tabii teknikler de güzel.
Ar Ge'ye vermişim. İşler yoğunlaşmış.
Hı hı.
Hadi çocuklar onu bırakın, şu işe bir bakın dedim de Ar Ge kalabiliyor.
Vay be.
Yani biraz da bir yıl sürmesi bundan kaynaklandı.
İşi bölmemek lazım diyorsunuz.
Biz sadece, ya abi öyle de güçlü bir firma değilim. Yani Ar-Ge'yi tamamen kendi başına bırakıp e, harcam, bir de Ar-Ge'de masraflı bir şey abi, harcıyorsun bir şey, hepsi çöpe gitmiş.
Evet. E gayet tabii.
Bu böyle yani Ar-Ge başka, tabii harcıyorsun yani, tabii mecbursun abi, yoksa bulacağız yani illaki.
Para harcıyorsunuz ya, mecbur tabii ya. Ama ama bir şey bulacaksınız orada. Evet, orada bu bir arayış gerektirir.
Şöyle Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor da şeyden sonra inşallah fuardan sonra tekrar yoğunlaşacağız.
Çok güzel. Hı. Hı.
Yarım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir iki kademeyi açtık, az bir operasyonları kaldı.
Şimdi
Kendi ürünlerimizde, kendi işimizde kileri hep geliştirmek arzusu, niyetimiz
Hı hı.
o gayet tabii canım.
öyle.
Peki yurt dışı fuarlarını düşünüyor musunuz?
Şimdi yurt dışı fuarlarda, bu fuarda arkadaşlar geldi ama Azerbaycan kesin düşünüyorum. Yani yılbaşında var.
Hı hı.
Özbekistan'da bugün arkadaşlarla e, görüştük. E, E, tam yani malum tam netleştirmedik. E, biraz daha Ar Gelerimizle birlikte, yani her fuara gittiğinde bir yenilik de gerekiyor Arzu Hanım. Yani o yenilikleri yakalatmışsa fuarları mutlaka takip edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani edeceğiz yani diye düşünüyoruz.
Da- Dağlık Karabağ biliyorsunuz bir adım atacak. Orada inşaat var. Yani orada ekmek var. Ben ama şuradan çok korkuyorum dediniz ya, bazen iş hakikaten ciddi bir şey geliyor. Bereketli olsun da bu sene inşaat devam mı yani? Bir ülkenin kalkınması biraz da inşaata tabii birçok sektörü beraber götürüyor.
Abi çok çok lokomotif bir sektör, inşaat sektörü.
Ha yani üç, beş hatta bazen yedi.
Türkiye'mizde çok sayısız kalemleri var içinde.
Tabii. Evet. Evet.
İstihdama, e, ekonomiye dönük e, inşaatta.
Tabii. Tabii.
Valla Dağlık Karabağ'da da gökdelenler yapmasınlar abi. Çok mütevazi evler yapsın, çok çatı olsun.
E, kulağınız gelen ne?
Şimdi yirmi...
Herhalde gökdelen pek fazla olmayacak.
Vallahi bilmiyorum.
Evet. Yok yok.
Bilmiyorum. Yani e, Karadağ'da yer olarak da çok gökdelenleri arzu edecek, istenilecek yer olduğunu zannetmiyorum yani.
Hı hı. Bence de. Evet. Tarihi bir yer.
Tarihi bir yer, doğası olarak, yer olarak.
Çok güzel, doğru.
Şimdi Bakü'de var, gittim gördüm yüksek katlar ama ön caddelerin ardında yine mütevazi evler var. Biz mütevazi ev istiyoruz.
Hı hı.
Tabii.
Aslında başkanımız da öyle istiyor.
Öyle istiyor.
Yerli evler çok çatı olacak.
Evet.
Biz çok çok kap, e, kapak pencere satacağız abi.
Dikine değil diyor zaten. O istemiyor.
Yataya. Aynı
Yatay mimari
Evet, aynen.
istemiyor da.
istiyor.
Ben de ondan yanayım abi.
Evet. Mimari, evet. Hakikaten güzel.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Evet.
Yani şimdi tabii Türkiye'nin ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi bazıları hep söylüyorlar efendim işte betonlaştık, betonlaştık. Ya tamam betonlaştık da ben betona, ben de betona karşıyım. Ve fakat çok da sağlıksız yerlerde yaşamıyorduk. Yani o kaldığımız evler, işte dükkanlar, çarşılar, pazarları biliyoruz ama şimdi öyle değil.
Evet. Tabii. Evet.
İhtiyaç var ki yani insanlar kaliteyi istiyor, kaliteli olmayı istiyor, cebinde parası da varsa bırakın yapsınlar.
Evet.
Efendim betonlaşıyoruz, niye hep inşaat üzerinde gidiyoruz?
Evet.
Ya inşaat üzerinde gidince bu on sektörü de beraber sürüklüyorsunuz ya.
Evet.
Evet.
Güzel.
Doğru.
Evet, e, sormak istediğiniz bir şey varsa bir toparlamak adına hani sizin de en son söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz, e, belki müşterilerinize, belki bugün fuara gelecek olan
Yo ben e, sorumu sordum. Bir mesaj vardır.
Peki.
müşterileriniz olacaktır.
Bu sene zam yok diyebilir misiniz efendim?
Neler <laughs> neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Arzu Hanım, son sözü şöyle söyleyeyim. Ben dedim şey garibanlığımız var. Biz iki bin on yılında e, kurduğumuzda benim varım yoğum e, burada rahmetle yad ediyorum. E, Ekrem Müftüoğlu abim vardı. Canım ciğerim abim. Rahmetli oldu, nur içinde yatsın. O benim elimden tuttu. Ben bu seviyelere geldim. Çok saygı duyduğum bir abimdi. O da beni çok severdi. Her zaman derdi seni iyi yerlerde görmek istiyorum. Görseydi çok sevinecekti. Müşterilerime, dostlarıma da bizi izlemeye devam etsinler. İlla ki daha iyilerini yapıp kendilerine sunacağız.
Tabii.
Ee, siz beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ben teşekkür ederim.
Beni de izleyenlere katlandıkları için çok teşekkürler ediyorum.
Estağfurullah. Şimdi buradan fuara mı döneceksiniz?
Çok memnun kaldım ben. Ben fuara döneceğim.
Hı hı.
Akşam da başkentimize döneceğiz Allah izin verirse
Hı hı.
İş bitiyor.
bize. Bitiyor.
<laughs> Çok güzel.
Sizin ekle, eklemek istediğiniz Atabey?
Ee, yo çok teşekkür ederim.
Ben çok sağ olun, çok sağ olun.
Güle güler yüzü yeter. Yani ben esnafı, tüccarı böyle bekliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aha.
Hakikaten e, insan böyle bir esnaftan, böyle bir tüccardan, böyle bir şeyden mal almaz mı ya? Bu, bu güzel yani.
Zaten beni bırakmayan ondan da bırakmıyor.
Ha.
Herkese selam ediyorum beni izleyenlere.
Tabii. Çok önemli.
Bu Avrupa'ya da gireceğim ya, Avrupa'dan da izlendiğini, oradaki
Evet, gideceksin.
Tabii tabii.
tüm hemşehrilerimize inşallah bir gün bu pencereleri tanıştıracağımı umut ediyorum.
Tabii tabii.
Allah nasip ederse.
Hedef büyük.
Büyük Allah'ın izniyle.
Evet, küçük düşünmemek lazım.
E inşallah, inşallah, inşallah.
Hakikaten hedefleri koymak lazım. İnşallah bir bir gerçekleşir. Biz e, biz görmesek bile arkadan gelenler, bizden soranlar görsün.
Gelenler devam ettirirler tabii ki inşallah.
Evet. Evet inşallah. Peki efendim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz size geldiğiniz için, vakit ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim Arzu Hanım. Atabey çok sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun kaldım.
Atabey eşlik et... Çok teşekkürler, harika. Eşlik ettiğiniz için bana da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Ee, pazartesi sizinle gündeme ve konuklarımıza devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.